Bu çocukların yine sesi çıkmıyor. Bakın bakın, pati yerinde yok. Hiç sesi geliyor mu acaba? Görüyor musunuz patiyi? Acaba Kuzey nerede? Aa, orada bir kafa görüyorum ben. Evet, bu çocuklar az önce lades oynuyorlardı. Ben onlara tanık oldum. Ve bu ladeste biri kaybetti. Ve biri kazandı. Kazanan kim oldu?
Ben.
Bakayım, parmak görmedim. Sen mi kazandın? Peki kaybeden kazanana ne alacak?
Oyuncak.
Aa, oyuncak alacakmış Mert. Duydun mu Mert?
Ay, diyorum.
Ah evet, sana oyuncak geliyor. Ama hemen alamayız sanırım. Toy Shop da kapalı. Nereden alsak acaba? Aklınıza bir fikir geliyor mu?
Ben var.
Yoksa evet.
Hokus pokus.
Kuzey. <laughs> Kuzey'in doğaüstü güçleri var ve kardeşine en çok sevdiği oyuncağı alacak. Örümcek adam mı gelecek acaba?
Hayır, bir fiye de onda.
Anladım ben.
Ama bu kadar.
Küçük Freddy oyuncağı.
Ve şimdi geliyor.
Geliyor mu? Peki size bir şey soracağım.
Ama ben Final sevmiyorum ki Final.
Kaç tane karakteri var o Freddy oyuncağının?
Bir sürü.
Bir sürü. Peki o Freddy'ler korkunç mu yoksa çocuklarım?
Bir sürü.
Korkunç mu?
Evet ama Final yay.
Aa, olmadı. Olmadı. Ay, ben bu Freddy'yi çok merak ettim. Acaba nasıl bir oyuncak?
Final bonus yay bonus.
Yoksa siz beni kandırıyorsunuz da. Aa, elektrikler gitti.
Anne onlar bonus Final.
Buradaki oyuncaklardan biri mi?
Bu ülkede, başka ülkelerde Final, bu ülkede de bonus.
Bakın çocuklar, Mert'in odasını çoktandır gezmiyorsunuz.
Ama benim bir dakikam kırıldı.
Evet ama ben şundan çok emin değilim. Acaba Kuzey okus pokus yapabilecek mi? Ne diyorsun? Tekrar çağıralım, bu işi garantiye alalım.
Yan.
Kuzey. Kuzey, gerçekten okus pokus yapabilecek misin?
Ben biliyorum nerede olduğunu.
O zaman bize bunu ispatlaman lazım Kuzey. Kuzey. Aa, geldin mi?
Geldim. Şimdi geliyor. Okus Kız.
Ve 9. Çocuklar. Gördüğünüz gibi Kuzey okus pokus dedi
Geldi.
ve oyuncak açılıyor. Aç bakalım. Okus pokus oyuncağı neymiş acaba? Siz daha önce hiç böyle bir oyuncak siparişi gördünüz mü? Heyecandan her taraf yıkıldı. Ama açılamadı. Herkes heyecanlı arkadaşlar. Herkes çok heyecanlı. Ve biz bu oyuncağı merak ediyoruz. Çünkü bu oyuncak Toy Shop'tan alınmadı. Herhangi bir oyuncakçıdan da alınmadı. Okus Pokus'tan geldi. Yaşasın, yaşasın ve yaşasın.
Benim değil. Abi.
Bakın şimdi çocuklar, kendi aralarında kavga etmeye bile başladı bu çocuklar.
Poşetten bay bay.
Ama size bir şey söyleyeyim mi ben? Evet, bakın, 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 gördünüz mü? Tam tamına 6 tane karakter var.
Arkadaşlar 6 tane var. Neden söyleyeyim?
Evet.
Çünkü onlar 6 tane.
Ay ne kadar heyecanlılar. Aa, daha önce Okus Pokus'tan hiç oyuncak çıkmamıştı.
Abim koltukta Anne
Aa, bakın bakın, bir tanesinin ucunu gördüm bile.
Arkadaşlar bu bonus Chica.
Oo, bakın çocuklar, bu sarı çok güzel.
Bu da arkadaşlar bonus final 7.
Oo, bu da çok korkunç ama sevimli bir tarafı da var tabii ki.
Vay vay.
Suratı gülüyor.
Yoksa Mert'in elinde.
Bakalım. Aa, bakın.
Arkadaşlar bunlar kötü.
Kötü mü bunlar?
Mert. Evet.
Ama biz bunlara iyi olmasını öğreteceğiz.
Hayır. Bunlar senin değil.
Bu çocuklar o kadar heyecanlandılar ki. Çıktı mı hepsi?
Evet.
Bakayım Kuzey, altısını da bize göster hadi. Sen ne de olsa okus pokus yaparak bunları tanıtacaksın.
Değil mi? Anne niye hepsini neyi böyle söyleyeyim mi?
Neden anneciğim?
Çünkü onlar öyle. Ama düzeltemiyorsun neyi.
Aa, aa, bakın bakın.
Kolları hareket edemiyor.
Neydi bunun adı?
Bunlar maskot gibi.
Freddy miydi?
Michael bu.
Maskot.
Maskot gibi.
Arkadaşlar bu Michael, bu da.
Evet. Aynı zamanda hem oyuncak hem maskot çocuklar. Burada birazdan kavga çıkacak Okus pokus oyuncakları için. Ve pakete isteyecek. Bundan eminim, eminim ve hatta çok eminim. <laughs> Bakın, bakın bu çocuk nasıl da deliriyor bu oyuncak için. Ama veremem. Bakalım görmediğimiz var mı acaba?
Göstereceğim sadece.
Mert, görmediğimiz var mı acaba?
Arkadaşlar gelin gelin.
Gel şuraya koy.
Bakın bu Michael, bu da bonus 7, bu da bonus Foxy. Bu da bonus Bonnie.
Aa, bir tane daha olması gerekiyordu.
Bunlar
3, 4, 5 ve bir tane daha gerekiyor. Ve tabii ki asker. Neydi bunun adı? Ben bilemedim.
Mert, bunun adı ne?
Bunlar korkunç, sevimli.
Bunun adı ne?
Fındık mı fındık?
Sus!
Tıntık mı tıntık oyuncaklar.
Adı ne onun adı?
Aa, no no Pati. No no.
Arkadaşlar bu da bonus Chica, bu da bonus Freddy, bu da bonus Bonnie.
Yayamazlık yapmıyorsun.
Bu kim? Ya sus!
Aa, olmadı Mert.
Söyledik onu abimize.
Neden paylaşmak istemiyorsun abisinden?
Ya abi onu söyledim.
Mert lütfen. Evet anladık.
Bu da arkadaşlar Five Nights Freddy.
Faynaş Freddy.
Ama bu hep bonus kaymıyor.
Bu da bonus Freddy.
Evet.
Bu kahverengi.
Ama bir Five Nights Freddy iyi birisi, bir Five Nights Freddy de kötü.
Bilenler biliyordur. Benim açıklamama gerek yok.
Ama arkadaşlar Freddy grubunu size söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
Cisco Freddy var bir tane. Bir tane de küçük Freddy yay var. Bir tane de bonus yay var.
Anladım.
Hem de Mega Freddy de var.
Evet, şimdi biz bu videoyu bitiriyoruz.
Küçük Mega Freddy de.
Neden biliyor musunuz?
Arkadaşlar size diğer yayını da göstereceğim.
Mert oyun oynayacak çünkü.
Bu da Michael. Bu da bonus Chica, bu da bonus Bonnie, bu da bonus Freddy, bu da Final bonus Freddy, bu da bonus Foxy.
Ay, kafamız bir böyle bir böyle gitti. Evet, çok güzeller.
Bunların ikisi Foxy.
Gerçekten çok güzeller.
Ama arkadaşlar bu kız Foxy.
Mert, bununla ben oynayabilir miyim?
Evet.
Bununla anne oynasın. Tamam.
Bir de arkadaşlar o senin
Paticik, Paticik. Bu senin değil Pati.
sizin tuttuğunuz şey kız Foxy.
Evet kız Foxy, sen erkeksin Pati. Bunu veremem sana Pati.
Bu da erkek Foxy.
Bunun için lütfen, lütfen ısrarcı olma. Erkek Foxy ile oynaman lazım. Bu kızların, bu annenin.
Evet bu, evet.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz.
No no.
Mert bay bay yap artık bize Mert.
Bye bye.
Bay bay. Kendinize çok iyi bakın. Funny Family TV'den sakın ayrılmayın.
Ama arkadaşlar abone de olun ya like de atın, bildirimleri de atın.
Like dağıtın. Gördünüz mü? Bildirimleri de açmak çok önemliymiş. Bay bay çocuklarım. Sevgili fındık, tıştık ablalar, abiler kendinize çok iyi bakın.
Bakın arkadaşlar Freddy bu sayıda.
Aa evet. Senin söylediğin tombik olan hangisi? Burada yok mu?
Bu. Burada bunlar erkek yay, bunlar erkek yay, bunlar da kız yay.
Ay. Anladım. Kendinize çok iyi bakın çünkü bu video asla bitmeyeceğe benziyor çocuklar. Hoşçakalın. Pati ile kapatıyoruz. Evet.